Hoş geldin Ali abi.
Hoş gördük. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Sizleri gördük, daha iyi olduk Sayın Müdürüm.
Ali abi, biz seni yaşlı, bu köyün en yaşlı insanları arasındasınız. Ama gönlünüz genç. Ona bir şey demiyorum.
Evet.
Sen bu köyümüzün hakkında bildiklerini anlatırsan arada sırada ben de müdahale eder. Bazı sorular sorabilirim.
Tabii.
Yani özür dilerim o yüzden.
Tabii. Tabii. Estağfurullah.
Buyurun anlatın.
Şimdi bu söyleşiye bana fırsat verdiğiniz için evvela teşekkür ederim. Badem ağacının evvela coğrafi durumunu anlatmak istiyorum. Antalya'ya bağlı Çubuk Boğazı'ndan sonra 54. kilometrede 850 metre rakımlı, yerleşime açık, havası güzel, yazları serin, kışları ılık olarak çamlarla çevrili Aktepe ve Çıngıraklı dağlarının doğusunda kurulu eski, daha eski de şimdi Bademağacı köyü olarak geçiyor. Köyümüz Antalya'dan birçok yerleşimler geldi. Buranın halkını soracak olursan ziraatçılıkla, hayvancılıkla, kültür ırkı, nakliyecilikle geçinen bir toplumuz, misafirperver halkı gayet çalışkan bir topluluktur. Evet.
Ali abi, biliyorsun bu köyün en eski ismi Şirnes.
Evet.
Tamam mı? Sonradan Cumhuriyet'ten sonra adı Badem Ağacı oldu.
Evet.
Bu köy hakikaten dediğin gibi tarihi bir köy.
Evet.
Yerleşim olarak da ilk Sarıkeçili aşiretinin yerleştiği, iskan olduğu bir köy.
Evet. Evet.
Çünkü ben Toprak İskan Müdürlüğü de yaptım.
Evet.
Oradan biliyorum. Burası Sarıkeçili aşiretine mensup bir Yörük köyü.
Evet.
Köyün buraya yerleşmesinin nedeni bu Kocakavak dediğimiz bunların olduğu yerdeki çeşmenin hatırına bu köy Molla Hasan ve Molla Hüseyin sülalesinden yerleşiminden meydana gelmiş bir köy.
Evet. Evet.
Ama sonradan dışarıdan da göçler almıştır.
Buralardan mesela Hıra Dağları'ndan, efendime söyleyeyim Manav dediğimiz Antalya bölgesinden gelen insanlarla nüfusu biraz çoğalmıştır.
Evet. Şimdi evet.
Şimdi bu köyün tarihçesine baktığımızda hakikaten dediğin gibi eski bir köy.
Evet.
Eski bir yerleşim merkezi. Bir zamanlar sen de hatırlarsın, bu köye 55 hane, 52 hane göçerdi ve bunlar da Antalya'nın kalburüstü insanlarıydı.
Evet. Evet. Evet.
Onun için bizim köyümüz kız evlendirirken, kız alırken zorluk çekmezdi çeyiz bakımından.
Evet.
Bizim herkese açık olduğu için köyümüz ve misafirperver olduğu için bir yedi emine veya bir kefile ihtiyaç duymadan senelerce idare etti.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi köyümüzün bir tarihi çeşmesi var, bir tarihi camisi var.
Camisi, evet.
Cami hakkında, bu tarihi yer hakkında bilgi verirsen memnun olurum.
Tabii araştırmalarıma göre, öğrenebildiklerime göre burası caminin kitabesinden öğrendiğimize göre Rumi tarih 717'de yapılmış. Yani Rumi tarih 1430 olduğuna göre 713 senelik camisi var. Burada o eski cami buranın tarihçesini ispatı. Evet.
Abi benim de duyduğum veya büyüklerimden, sizden de gibi insanlardan duyduğuma göre burası zamanında Rumların, Yahudilerin, ondan sonra diğer yabancı esnafın bağları meşhurmuş buranın. Sonradan 1950 yılında filoksera denen bir hastalık bizim yerli üzümümüzü mahvetmiştir.
Evet.
Ama şimdi yavaş yavaş gene bağcılık başlamıştır.
Evet.
Bu meşhur bir yer. Hatta babam rahmetli Üsteğmenken İstanbul'da, Beyoğlu'nda Sarınç Bağları diye, evet, üzümü diye satılırmış.
Evet. Sarınç Bağı üzümü.
Babam dermiş ki bu Sarınç Bağrası bizim köyün adı dermiş.
Evet.
Adam ben bilmiyorum böyle diye meşhur diye satıyorum dediğini söylerdi.
Evet. Evet. Şimdi Sayın Müdürüm, ben o bağların içinde çocukluğumda yaşadım. Ağaçlık, cevizlik tamamen Boğazköy'e kadar aşağı yukarı 15 bin dönüm kadar arazi üzerinde bazı bağlar vardı. Kadı bağı derler, cavur bağı derler. Hatta biz dedem o cavur bağı dediklerinin iki tanesinde de ziraat yapıyordu, çalışıyordu. Yani Döşemealtı tamamen buraya yaylası olarak herkesin her tarafın bağı vardı burada. İstanbul'dan dahi bağlar varmış senin buyurduğun gibi. Ama yine senin buyurduğun gibi 1945'lerde 50'lerde neyse Antalya'nın galbur üstü aileleri 50-60 hane, 40-50 hane neyse gelip köylü harman yerlerine, bağlara göçerdi. Şimdi ise gene bağcılık meşhurleşmeye başladı.
Diş bademi dediğimiz bademcilik meşhur olmaya başladı. Halkı bu işlerle uğraşmakla, bir de biraz evvel anlattığım kültür ırkı ineklerle uğraşmaktadırlar. Evet.
Şimdi benim yaptığım tarihi araştırmalarda bana bir Fransız geldi. Ben idareciyken
Evet.
Fransız bir arkeolog benden misafir oldu. Yani birkaç saatimi aldı ve bana bu köyü sordu.
Evet.
Şimdi eskiden korsanlar, genç korsanlar şaraba düşkün oluyor ve yaşlanmış korsanlar da burada onlara yetiştirmek üzere şarap yapıp o Güllük Dağı'ndan aşağı indirip onlara şarap verilmiş.
Evet. Evet.
Şimdi Büyük İskender de buradan geçmiş.
Evet.
Üç kapılar vardır, altı kapılar vardır. Antalya'da da aynısı Adrianus kapısı vardır.
Evet.
Bu Büyük İskender'i karşılamak için kurulmuş olan taklar.
Şu üç kapıları bir de görmüşsündür. Üç kapılar. Hı.
Evet.
Şimdi Sayın Müdürüm, biz Konya'ya bağlıydık. Vilayetimiz Konya. Tarihçesi şöyle, künyesi Konya vilayetinin Antalya sancağının Badem Ağacı kariyesi olarak geçiyor. Yani kaza Antalya sancak olarak 1919 14'te vilayet olarak alıyor.
Şirnex.
Hatta Bucak 1919'da buradan nahiye olarak ayrılıyor, kazaymış. 1928 yani tarihte bakalım 30'lara kadar kaza olarak kalıyor. Ondan sonra belediyelik ve nahiye olarak onlar da üzerinden gidiyor. Köy haline düştük. Tekrar bir kasaba seçimlerde, şimdi ise yine köy düzenine girdik. Şimdi tabii burada havası temiz olduğu için Orsuluk Boğazı dediğimiz yer 2-3 kilometre devam ediyor. Tarihi çınarlarıyla, pırıl pırıl buz gibi akan suyuyla, çeşmesiyle, hemen dibinden 5-10 metre kadar arkasından kaynak suyuyla dinlenme yerimiz var. Orada gelsinler görsünler, havası temiz, yerleşime açık. Antalya'dan da veya çeşitli yerlerden birçok burada yerleşimciler var. Şöyle ki burası babandan duydum. Onun zamanında 1908 doğumlu olduğuna göre idam kararı verilen hükümet binasını iyi sen de bilirsin. Bir de burada cephanelik vardı. Askerler nöbet beklerdi. Ben onları iyi biliyorum. Ve ayrıca askeriye varmış burada. Birçok kişiler burada askerlik yapıp Fethiye gibi, Burdur gibi yerde evlenip de kalıp çoru çocuğu olan hatta sülaleleri var burada mevcuttur. Evet.
Şimdi bu sözünü senin kanıtlamak için Rahmetli bir tarih öğretmenim vardı, Fevzi Bülbül diye.
Evet.
Avukat.
Onu ben iyi bilirim, müdür. Nahiye müdürüydü.
Oğlum derdi, ben o köyde nahiye müdürlüğü yaptım derdi.
Evet.
Benim de hocamdı.
Evet.
Ama tabii bana derse ortaokulda girdiğimde bir hayli yaşlı bir hocamdı. Şimdi burada idam fermanı doğru, onu da babamdan dinlerdim.
Evet.
Orada da idam yapılırken Abdurrahman Ağa bunlara mani olmuş.
Evet.
Bunu da bize söylerlerdi ve yani doğruydu. Ayrıca bizim görüyorsunuz yanımız hep tarih kokuyor. Bizim etrafımızda her tarafımız tarih.
Sen.
Fakat köylünün cahilce yaptığı bir şey yüzünden, kazı yüzünden çok tarihi taşlarımız evlere köşe taşı oldu, bilmem ne oldu.
Evet. Evet. Evet.
Hatta bir gün ben camide abdest aldım, namaz kılacağım, akşam vakti.
Bu adam şöyle, o Kürtlerin evin yanında bir oda vardı. Orada ben ufak çocukluğumda aklım eriyor. İstiklal Savaşı'ndan sonra o bir mübadele oldu ya. O Yunanlıymış biliyor musun? Rum. Bunları buradan götürdüler, gettiler. Ben ufak çocuktum. Hatta bir şeyler satardı. Yani bir de şu var. Bazı şeyler burada yabancı yerleşim yok. Ben şimdi burada köklü ailelerden o senin dediğin Molla Hüseyinlerin Musa Çavuş, onlardan zaten Musa Çavuş oğullarından Molla Ahmet oğlu 927 doğumluyum ben, Ali Tulum'um. Yani aşağı yukarı çocukluğuma rastlayan birçok olayları biliyorum. O hükümet binasını o zamanın muhtarı sattı. Yani onun da son, ben size bir şey söyleyeceğim.
Hükümet binası nerede Ali?
Bak ha.
Hükümet binası nerede? Onun
Bu şey oldu, yıkıl sattı, yaptı. Aynı şeyde, köselerde aynı bina var orada. Ben o binanın içinde yattım köselerde. Fakat o muhtar tarihi, biz tarihe hürmet etmediğimiz için perişan halde öldü. Yani ismi mevzu bahis değil. Evet.
Evet. Şimdi Ali abi bu babamın çocukluk zamanlarına rastlıyor. Tamam mı? Bu hükümet konağı. Mesela bizim burada Güllü Aba vardı.
Ha, ha.
Güllü Aba orada bir subayla evlendi.
Evet.
Çoluğu çocuğu burada kaldı, kendi kaçtı.
Hakkı onun o çocuğuydu. Evet.
Tamam mı? Bu tip şeyler var.
Var.
Yalnız bizim köyümüzde Korkut zamanında bu Korkuteli'nin adını aldığı sultanın zamanında bir tahtacı isyanı çıkıyor.
Ha, Korkuteli, evet. Ha.
Veya tahtacı demeyelim de Alevi isyanı çıkıyor. Bunu bastırmak üzere Ulama Paşa'yı gönderiyor.
Evet, evet.
Kuyucu Murat Paşa.
Evet.
Kuyucu Murat Paşa, şimdiki Murat Paşa Camisi, onun türbesini ben biliyorum.
Evet. Evet.
Çocukken görürdük. O adamı gönderiyor buraya. Bir koluna da Ulama Paşa'yı gönderiyor.
Evet.
Tamam mı? Esasında Ulama Paşa değil de Ulama Paşa.
Ulema ama tabii o Arapça kelime ulama, ulema.
Ulama Paşa, bizde Ulama Paşa.
Evet, ha, ulema.
O adam burada Elmalı ve Korkuteli bölgesinde 40 bin Alevi'yi kılıçtan geçirdiği söyleniyor Yavuz Sultan Selim zamanında.
Evet. Evet. Evet.
Anlatabildim mi? Fakat sonradan bu camiyi o yaptırıyor.
Evet.
Tamam, bu camiyi, tarihi camiyi bu yaptırıyor deniyordu.
Evet. İşte o, evet. İşte zaten evet.
Tamam mı?
Zaten müdür beyim köy bu taraftaymış. Ağlar tarafında. O çeşmeden, çınarlardan öbür tarafta.
Oranın köyün A'sını B'sini ben şu anda bilmiyorum da, ama dedikleri burası A Mahallesi derler.
Boşlukmuş o. Şimdi ha yani o yanı boşlukmuş. Ha.
Ağlar Mahallesi.
Ama öbür tarafı mesela dedem 3-4 kişi aşağı yukarı 25-30 dönüm yer almışlar. Boşmuş orası.
Evet.
Ha.
Burası işte diyorlar ya, öte köylü bu köylü diye.
Ha. İşte ha, evet.
Yani oradan kalma. Esasında Beyler Köyü'nün, yani Beyler Mahallesi diye geçiyor. Şimdiki yeni mahalle.
Şimdi şu kanlı sakızlıklar dediğimiz eski mezarlıklar biliyor musun? Mezarlıktı orası. Ben oranın en son Molla Osman'ın gömüldüğünü biliyorum. Ondan sonra köyün içindeki o eski caminin olduğu yerler.
Oraya rahmetli babam da söylerdi ve Kamalı da söylerdi bana.
Evet.
Dedem şuraya gömüldü diye ben mezarını görüyorum. Ama dedesi benim babamın dayısıydı.
İşte ha. Bekirce.
Hayır.
Ha.
Alı dayı.
Alı dayı, ha, Alı dayı.
Gömüldü, ta orayı gösterdiydi bana. Burada gömüldü dedem küçükken dedi.
İşte ben oraya cenaze gömüldüğünü biliyorum.
Doğrudur.
Ha, evet.
Doğrudur.
Yani ben şimdi o bağların içinde bizim de bağımız vardı. Çocuk tamamen öğrenlikti. Cevizler, o ergen ağaçları.
Öyle bir sözünü balla kesiyorum. Babam da söylerdi. Bu Korkuteli çayının bir bu sabahı buradan geçiyordu derdi.
Şimdi
Sonradan bizim köylü kaybetti onu. Bu bağları sulamak için bir savak buradan geçtiğini söylerdi babam.
işte o su buraya geliyordu. O su kesilince daha o su aşağı yukarı 40'a 45'lere kadar geldi o su.
Doğrudur.
Korkuteli'nin suyu çevlik tamamen milledi. O mil akar biliyor musun? Çürügün, sizin de tarlanız var orada. Tamamen o tarafa devrildi. Boz toprak oldu o araziler.
Evet.
Evet. Evet.
Burada ben çocukluğumda iyi hatırlıyorum. Bisikletle Dağ Nahiyesi'ne giderdim. Dağ Nahiyesi'ndeki nahiye müdürü benim sınıf arkadaşım Necat Tolunay'ın Babasıydı.
Evet.
Bisikletimi oraya bırakırdım. Bak çocukluk bu.
Evet.
Oradan bir arabaya biner, Antalya'ya gider. Babamın maaşını alır, belime sarardı rahmetli teyzem. Ondan sonra dönerdim.
Evet.
Oradan bisiklete biner, tekrar buraya dönerdim.
Evet.
Hatta bir gün iki defa soygun gördüm orada. İki defa çocukluğumda.
Evet. Çubuktu burası.
Çubuk'ta. Çubuk değil de şimdiki o taş ocakları var ya orada.
Çubuk burası. Ha, evet.
Aşağıdaki.
Evet.
Orada bir sardılar. Benim de cebimde 2,5 lira var.
Hı.
Ama belimde babamın maaşı var o zaman 100 lira mı, 150 lira mı ne?
Evet, tabii, tabii. Evet.
Amca dedim, bende de 2,5 veren mi dedim, beni kovaladı. Gel git oradan dedi.
Evet.
Tamam mı? Soydu orada milleti. Sonra o adam bulundu. O adam, o eşkıyalar bulundu.
Evet.
Bu Kestel tarafından birisiymiş, yakalandılar.
Bunun başkaları da yattı onun şeyine böyle. He. Kırmızı diye Bedemle'den.
Hatırlıyorum yani. Çocukluğumu hatırlıyorum.
Evet.
Yani benim yaşımda o zaman 10, 11 yaşında veya 12 yaşındayım. Ne cesaret ki babam beni Antalya'ya gönderiyor, maaşını getir.
İşte Bedemle'den o kırmızı diye bile suçsuz kişiler yattı. En son yaylada o neresi o yukarıdaki yerlerde yakalandı o hırsızlar. Ben bayağı aklım eriyor.
Şey tarafı dediler o zamanlar, ne diyorlar ona? Kestel tarafından falan eşkıyaymış yani. Onlar yakalandı.
Evet.
Savaş amca bir şey isteyeceğim. Şunu durdurayım da.
Şimdi Sayın Ömer Bey'im, burası koca çeşmeyle, koca çınarlar diye, koca kavaklar diye badem ağacının bunlar burası simgesiydi. Öyle anılırdı. O tabii o çeşme yıkıldı. Çınar ağaçları hala duruyor. Şimdi bizim 3-4 kilometre güneyimizde eski taş devrinden kalma Üç kapılar diye kemerler gitti mi bilmiyorum oraya. Orada 2-3 çoban tamamen orayı mahvetti. O kral daireleri her taraf. Hatta bizim şu köyün üstünde eskiden biz dedelerimiz, babalarımız koca ölüsü derlerdi. Orada kum kazılırken iki tane yapılmış o büyük mezarlar nereden geldi bilmiyorum. Köyün içinde görmüşsünüzdür o mezarları. Birisi karısının, birisi kocasının. Hatta o Çıngıraklı dediğimiz yerde elle yapılmış in taşlarda böyle köşklü filan yerler var. Yine yıkılmış bir harabe var Peynirlik dediğimiz yerde. Bundan 25, 30, 40, 45 sene evvel orada köylü para aramaya gittiler. Hapaz dolusu herkes para buldu. Fakat geçerli bir para değilmiş. Bir arada söylentilere göre darphane gibi bir şey derlermiş. Şimdi buranın dinlenme yeri biraz evvel de konuştum ya.
Ortalık Boğazı diye 3 kilometre kadar bizim içme suyumuzun çıktığı yer çınar ağaçlar, tarihi çınar ağaçlarıyla çevrili. Hatta orada bir dinlenme yerimiz var. Bir çeşme 10-15 metre, 5-6 metre arkasından kaynak suyuyla pırıl pırıl akan yerleri var. Yukarıda araziler, o Gölcük dediğimiz yerde araziler var. Oraya gidiyor. Hatta sayın amcamla Tahir Bey'le o çınarlara içi kovuk. Görseniz içinde af buyurun hayvanlar orada yazın bekletilirdi. İçeride hayvanlar şey yapardı, gölgelenirdi. Evet, işte bu şimdi bir de insanlar demin de anlattım ya, mağara devrinden kurtulduktan sonra Badem Ağacı'nın 2,5 kilometre doğu kuzeyinde elle yapılmış hüyük. O kazıntılardan anladığımıza göre insanların milattan önce 6600 sene evvel yaşadığı söylenildi. Üzerinde binalar vardı. Yani yıkıntı, harabeler. Birçok ev yaptıranlar taşları oradan getirdi de evler. O zamanlar taş duvarı yapılıyordu tabii. Oradan getirildi. Evet. Şimdi o hatta o çay dere kendi haline böyle şey akıyordu. Sonradan yani dağınık akıyordu. Sonradan Allah razı olsun su işlerimiz yaptı, düzenledi, muntazamlığa soktu. Evet. Siz söylen, ben söyleyeyim. Sorun.
Köyün içi nasıldı Ali amca?
Buyur.
Köyün içinden hükümet konağı falan varmış. Onlardan
Şimdi hükümet buna 1948-45'lerde o hükümet konağı altında askerlerin beklediğini orada biliyorum, dabanda. İki katlıydı. Modern bir binadı. Onu o zamanın muhtarı sattı. Öbür tarafta cephanelikte ya 1936'da orayı okul yaptılar.
neresi bu tam olarak onu da açık.
36'da o şeyde şimdi evler yapıldı köyün dışında. Yani köyün dışında değil de köyün içinde. Yani o tamamen satıldı orası da. Yandı o 1946'da cephanelikti. Askerlerin orada ben nöbet beklediğini iyi bilirim. Evet. İşte demin de söyledim ya, birçok kişiler burada kendilerine konuştum adamların. Askerliği badem ağacında yaptım der. Yani fakat burada evlenip kalanlar da kişiler var. Çocukları, torunları burada halihazırda mevcut. Savaş Bey'im de, müdür beyim de bilir. Evet.
Başka ne sorulabilir? Sağ olun.
Sağ olun bu.
Çoğaldı. Yani Antalya'dan gelenler imara açıldı. Benim şimdi buranın esas nüfusu şeye bakılacak olursa 5-6 bini geçiktir. Benim en aşağı Antalya'da iki kız kardeşim vardı. 40 binden, 40'tan fazla nüfusum var benim. Yani düşün sadece benim. Yani, ama sonradan Antalya'nın en son köyü olduğu için herkes Antalya'ya dağıldı. Çeşitli. Benim torunlarım var.